Rektörümüz Profesör Doktor Ahmet Çamsarı, Kızkalesi'ndeki kazı çalışmalarını yerinde inceledi. Mersin'in simgesi olan ve önemli bir turizm potansiyeli bulunan Kızkalesi'nde tarihin izleri üniversitemiz danışmanlığında yürütülen çalışmalarla gün yüzüne çıkıyor. Mersin Müze Müdürlüğü Başkanlığında ve Üniversitemiz Fen Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Şener Yıldırım'ın bilimsel danışmanlığında Kızkalesi'nin kara uzantısı olan Korykos Kalesi'nde kazı çalışmaları devam ediyor. Mersin Üniversitesi olarak bölgedeki bütün kazı alanlarında aktif olarak yer aldıklarını vurgulayan Rektörümüz Profesör Doktor Ahmet Çamsarı, Kızkalesi'nde gerçekleştirdikleri projelerle Mersin turizmine katkı sağlamayı hedeflediklerini ifade etti.
Tarihi bin yılın üstünde olan e, Mersin'in en gözde e, turizm merkezlerinden biri olan Kızkalesi'nin Kara Kalesi'ndeyiz, kara tarafındayız. E, bugüne kadar birkaç e, ufak derlemeler, düzenlemeler dışında tam bir kazı ve e, restorasyon çalışması yapılmadı burada. E, biz tabii hem deniz tarafıyla hem burasıyla beraber birlikte büyük bir e, proje yapmak istiyoruz. Şimdilik e, kara tarafındaki kalenin e, düzenlenmesi, temizlenmesi ve belki de e, bakanlığımız da destek verirse gelecek sene e, kazılması, e, turizme, halka da tam anlamıyla açılması için elimizden geleni yapıyoruz. E, Mersin Üniversitesi bölgedeki bütün kazı alanlarında şu an aktif şekilde yer alıyor. Öğretim üyesi sayımız el verdiği sürece. E, Uzunca Burç bizde e, şu an aktif devam ediyor kazısı. Çok güzel buluntular da var orada. E, buraya şimdi başlıyoruz. E, Tarsus Yüzey Alanı araştırmaları bizde. Soli'nin başkan yardımcılığı bizde. Soli e, Mersin merkezde yer alan e, bir antik kent. E, yine bakanlığımız da destek verirse oranın kazı sorumluluğunu tümüyle e, hocalarımıza almak istiyoruz. E, o zaman bunların, bu kazıların e, yereldeki üniversiteyle çok daha hızlı gideceğini düşünüyoruz. Bu konuda hem yerel belediyelerimizden, Erdemli Belediyesi'nden, Büyükşehir Belediye'mizden e, hem de bu bölgede bulunan halkımızdan, hayırseverlerden destek bekliyoruz. E, çünkü ben eminim ki Türkiye'de çok az sayıda böyle bir bölge var. Biz burayı turizme kazandırdığımızda e, sadece bir ilçenin değil, bütün ilin ve hatta bölgenin gerçek bir e, uğrama alanı, turizm alanı bölgesi olacağına da eminiz. İnşallah e, kazımızın başlaması, temizliğin başlaması hayırlara vesile olur. E, bunu da üniversitemiz öncülüğünde yaptığımız için gurur duyuyoruz. E, herkese teşekkür ediyorum.
Üniversitemiz Fen Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi Bölümü öğretim elemanı Doktor Öğretim Üyesi Şener Yıldırım kazı çalışmalarıyla ilgili şu ifadeleri kullandı.
Korykos Kalesi, aslında Korykos kentinden hemen kısaca bir bahsedeyim. Ee, Arkaik dönemden itibaren varlığını bildiğimiz, burada yaşamın varlığını bildiğimiz, Helenistik dönemde e, güçlenmeye başlayan e, bir yerleşim aslında.
Ve şu an kalenin bulunduğu yer aslında kentin, Korykos kentinin liman bölgesi, liman girişi. E, Orta Çağ'a geldiğimizde ise e, on birinci yüzyılın sonuna geldiğimizde bin doksan dokuz yılında ilk kez burada e, Bizans dönemi, Orta Bizans döneminde bir kale inşası e, söz konusu. Devam eden süreçte e, işte Kilikya Ermeni Krallığı döneminde ise bu kalenin sağlamlaştırıldığını ve daha da güçlendirildiğini e, biliyoruz. İlk yapısı tek e, duvarlı bir çevre duvarıyla yapılmış bir kale. Sonrasında ise etrafına hendek kazılmış ve çift e, surla güçlendirilmiş bir kale haline gelmiş. E, ve devam eden süreçte e, Kıbrıs Haçlı Kontluğu'nun burada bir e, egemenliği var ve arkasından da Karamanoğulları burayı ele geçiriyor ve sonrasında Osmanlı topraklarına katılıyor burası. E, geldiğimiz noktada ise işte Cumhuriyet dönemindeyiz. E, geçirdiği savaşlardan dolayı, e, yüzyılların e, sebep olduğu tahribattan dolayı biraz harap olmuş. Şimdi bizim amacımız bu tahribatın önüne geçmek, sağlamlaştırmak ve yeniden turizme kazandırmak. Geçtiğimiz yıl müze başkanlığında bir küçük bir kazı çalışması yapıldı. Dış sur ve iç sur arasında. E, bu yıl ise e, yine e, Mersin Müzesi Başkanlığında benim de bilimsel danışmanlığımda e, kazı çalışmasına başladık ve bu yıl e, bir kare planlı bir e, kare planlı olarak adlandırılan bir yapı vardı. Muhtemelen Karaman e, Beyliği dönemine ait olması gerekiyor. E, o yapıda ilk kez e, kazıya başladık e, ve ardından e, küçük bir şapel vardı. E, şapelin kazısına devam ettik. E, kısa süre çalıştık e, ve iki yapının kazısı, kazısıyla bu sezonu e, tamamladık, kapattık. Devam edecek olan süreçte önümüzdeki yıl e, umarım çalışmalara devam edeceğiz e, ve orta vadede ise e, kalede hem sağlamlaştırma çalışmaları devam edecek, hem içteki yapılarda hem de surlarda hem de kazı çalışmaları devam edecek ve bununla birlikte orta vadede de yine e, bu güzel yapıyı e, turizme kazandırmaya e, amaçlıyoruz. Biliyorsunuz Kızkalesi, adadaki kale, e, Mersin dediğimiz zaman e, bilgisayarda hemen ilk çıkan fotoğraf, hemen arkasından aslında bu e, umarım önümüzdeki yıllarda e, Mersin'in simgesi olarak herkes tarafından bilinecek, tanınacak bir yapı olacak. Hı hı. Mersin aslında hani çok değeri bilinememiş e, bir turizm potansiyeli olan bir bölge. E, Akdeniz, deniz, kum, güneş ama bununla birlikte e, Türkiye'nin çok daha popüler olan batı bölgeleri ve güneybatı bölgelerinden e, daha e, az sayıda tarihi alana sahip değil. Aslında aksine daha da zengin bir e, tarihi potansiyeli var buranın. Hem arkeolojisiyle beraber hem de denizi ve güneşiyle beraber buranın e, gerçek turizm potansiyelini ortaya çıkarmak gerekiyor ve bunun için de aslında bu çalışmalar son derece önemli. Sadece kıyı bölgesindeki e, arkeolojik alanların çalışmaları değil, iç e, bölgelerdeki, hinterlanddaki e, arkeolojik çalışmalar da bu e, Mersin ve çevresinin aslında turizm potansiyelini daha da ön plana çıkaracak olan ve önümüzdeki yıllarda zenginleştirecek olan çalışmalar. Bizim amacımız aslında burayı bir müze haline getirip, e, kaleyi bir açık hava müzesi haline getirip e, kentin potansiyelini daha üst noktalara çıkarmak.